Evimde işte yine gereken işimi, namazımı, bilmem yemeğimi hazırlıyorum. İkinci güne hazırlıklı oluyorum. Damızlık Birliği'ne, hay çiftliği kurduktan sonra Damızlık Birliği'ne üye, üye oldum. Zaten hayvanlarımı gidip oraya kaydettim. Oradan destek, gereken desteklemeler almak için alıyorum zaten gereken desteklemeleri. İşte zaman zaman toplantılar oluyor, kongreler oluyor, katılıyorum. Davetiye gönderiyorlar, katılıyorum. Ee, Süt Birliği'ni yeni kurduk, beraber kurduk zaten. Süt Birliği'ne, şimdi Süt Birliği'nde yönetimdeyim. Ee, onlar, onların da toplantıları, zaman zaman toplantılarımız oluyor. Zaman işte bazen başkan çağırıyor, benim hani yönetimde olduğum için işte imzalarım falan oluyor. Çağırıyor, imzalarımı yap, veriyor, şey yapıyorum, imzalıyorum bazı evrakları. Haydi usta.
Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk, sağ olasın. Ne kadar oldu hesabımız?
Ee, iki yüz seksen dokuz lira.
Ne aldık?
üç, üç yem, iki mercimek, bir kepek, üç arpa, bir küspe aldım.
Ha tamam.
Şöyle.
Şöyle ben bunları sana vereyim. Şimdi ben Balıkesir'den getirdiğim zaman otuz, otuz hayvan diye getirdim. Birisi bunun doğumda olmadı, kurtaramadık, vefat, öldü yani. Sonradan da bir tanemiz öldü. Şimdi şu anda hazırda mevcut hayvanımız yirmi sekiz tane ineğimiz, süt, süt ineği. Ama bunların hepsi süt verimli vermiyor daha, süt vermiyor. Bir kısmı veriyor, bir kısmı vermiyor. yirmi tanesi şimdi süt alıyoruz. Öbürleri kimisi yeni hamile, daha hiç doğum yapmamış. Bazıları da ikinci doğumu yapacak, ayırmışık. Şeyi ayırmışık yani, kuruya ayırmışık. Süt verimimiz aşağı yukarı şimdi ortalama yani günlük iki yüz elli üç yüz civarı. Ha, üç yüz çıkmaz ama iki yüz elli garanti çıkıyor yani. Ama şimdi verim daha düşük. Niye düşük? Düve oldukları için, ilk doğum olduğu için verim düşük yani, daha bekliyoruz. Yani verimin iyi yükseleceğini bekliyoruz yani doğrusu. İkinci doğumlarda, üçüncü doğumlarda iyi verim almayı, almayı bekliyoruz. İnşallah öyle olur, beklediğimiz gibi.
Satışına devam ediyorum diyor. Ve şimdi ballarımızla ilgili e, bazı bilgilendirmeleri buyurun seyircimizle paylaşalım.
Biz ürünümüzün arkasındayız.
Hemen burada araya giriyorum. Asla yalan yanlış işlerde olmadım. Allah nasip etmesin de. Helalinden kazanmaya her zaman çok özen gösterdim. Sizin de almış olduğunuz ürünlerden siz memnun olursanız o para bize helal olur. Yani Balcı Hüseyin size güzel ürün göndermeli ki siz bize Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Ahmet Ece'ye güvendik, aldık ama memnunuz. Oldu ki e ya bu alışverişte ister istemez elinde olmayan nedenlerle kargocu alırken atarken balın buradan bir yere çiviye denk geldi, delindi. Bal aktı. Herhalde balda bir sıkıntı yaşadınız. Heh, ha.
beş kiloyu, beş kiloyu.
beş kiloyu beş yüz lira verecek galiba, durun hele.
Yok o kadar da değil sen de.
<laughs> Evet.
<laughs> Ahmet abi beş kilo.
Valla ben balın fiyatından da haberim yok doğrusu.
Bu beş kilo kapıda ödeme.
Evet.
Türkiye'nin neresinde olursa olsun hiçbir yerde hiç kimse kesinlikle bu kampanyayı bulamayacaklar. Sadece ve sadece Balcı Hüseyin'de bulabilirler.
Balcı Hüseyin'de. Evet, Balcı Hüseyin'de beş kiloluk.
Kurban Bayramı'nın sonuna kadar altı yüz doksan dokuz T L ücretsiz kargo, kapıda ödeme, kredi kartı, nakit nasıl isterse.
Aha.
on kilosunu da dokuz yüz doksan T L yapacağım.
Pay pay pay.
Balcı Hüseyin hiçbir zaman için fırsatçı olmadı, olmayacak da.
Evet. Evet.
Kampanyaya devam. Her ev bal yesin.
Bunda şimdi
Zengin fakir ayrımı yapmadan her eve bal göndereceğiz.
Arıcılar Birliği üretimi tam beş kilo süzme çiçek balı. Daha ne düşünecek, daha ne soracak soru bırakıyoruz. Tertemiz, mis gibi yayla çiçeklerinin özünden süzme çiçek balı. Üstelik Arıcılar Birliği üretimi, ailece tüketin.
işte burada malın sahibi, balın sahibi. Ben beni arasanız da ben Balcı Hüseyin.
Destekleme Tar- Tarım Bakanlığı'ndan gelince ben hiç düşünmeden yani hesap e, kitap işlerine girdik. Bu yani çok iyi bir şeydi. Yani çıkacak sütü ondan sonra gel- gelecek geliri hesapladığımda bayağı bir iyi gelir e, kalıyordu bizlere. O yüzden kendisi de zaten çok girişimci. Böyle bir şeye kalkışınca hiç tereddüt etmeden dedim yani girebiliriz, yapabiliriz. İşte dedim geliri şu kadar. Yeter ki dedim yani süt vermeye erken başlasın hayvanlar. Bunun üzerine Balıkesir'e gittiler oğlumla birlikte, büyük oğlumla. Oradan yani kadın başına olduğu halde oğlumla birlikte gitti. Kamyona e, işte her kamyona biri binmiş. İki kamyon getirdiler hayvanları. Oradan getirdiler. Ondan sonra işte bazıları boş çıktı hayvanların. Ondan sonra güzel yani ondan sonra doğumlar başladı. beş altı ay sonra. Ve süt gelirimiz olmaya başladı. O ana kadar işte kendi imkanlarıyla yem filan işini hallettiler. E, şu an şu anda yani o buzağıları aldıktan sonra zaten ilk taksini öyle ödedik. Şimdi çok güzel gidiyor yani. Çok güzel süt alıyoruz. Daha da iyi olacak.
Ne alak? Bilmiyorum ne alacak. Elma falan mı alak? Tadı nasıl acaba?
Şeker gibi, tadına bakabilirsin.
Bakak tadına önce.
Güzel mi?
Güzel baksın bak.